Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli kardeşlerimiz, yine e, güncel konular üzerinde duracağız. Güzel güzel görüş ve düşüncelerimizi sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar, Fenerbahçe'de biliyorsunuz, tamam pazar gün bir derbi var ama Fenerbahçe'de bildiğiniz üzere inanılmaz gelişmeler var. Aslında adamların gündemi ne derbi, ne şampiyonluk, ne o, ne bu. Onların gündemi tek arkadaşlar, tek. Fenerbahçe'nin yeni başkanı kim olacak? Bütün dertleri bu. Birbirlerinin altını oyuyorlar. Bundan işte altı yıl önce yine bu ikili, mevcut ikili, yani Ali Koç ve Aziz Yıldırım ikilisi birbirlerinin altlarını, gözlerini oyuyorlardı. O gün Ali Koç'un eli çok güçlüydü. Aziz Yıldırım yaklaşık yirmi yıldır başkanlık koltuğunda oturduğu için ve de başarısızlıkları başarılarından daha çok olduğu için bir şekilde Ali Koç'un oluşturduğu o umut deryası içinde o gün için altı doluymuş gibi görünen ama bugün bakıldığında boş vaatlerinin sonunda arkadaşlar, ki o gün dolu görünen o vaatler ister istemez Aziz Yıldırım'ın kaba tabiriyle kıçına teneke bağlayarak gönderdiler. Ne diyor Aziz Yıldırım? Aziz Yıldırım gitti, Türk futbolu kurtuldu şeklinde başlıklar atıldı diyor. Şimdi Aziz Yıldırım gel, Türk futbolunu kurtar diyorlar. İşte vahim olan tablo, acı olan tablo bu diyor Aziz Yıldırım. Aslında Türk futbolunu kurtar demiyor kimse. Sadece arkadaşlar o dönem içerisinde Aziz Yıldırım'ın Türk futboluna verdiği zararlar dikkate alınarak böyle ifadeler kullanılmıştı. Ve biz gördük ki zaman içerisinde sadece Aziz Yıldırım değil, evet o gitti, Türk futbolu bir kaostan kurtuldu düşüncesi hakimdi. Ama hani gelen gideni aratır misali gelen daha da çok Türk futbolunu kaosa sürükledi. Türk futbolunun temeline dinamitler koymaya devam etti. Ben bu değişim olduğunda altı yıl önce yaptığım bir sohbette çok iyi hatırlıyorum. Aynen şöyle dedim. Göreceksiniz Fenerbahçe'de <laughs> Türk futbolu da Aziz Yıldırım'ı arayacak. Bunu ben özellikle arkadaşlar söyledim. Özellikle söyledim. Bu olacak şey değildi ama maalesef oldu.
Arkadaşlar <clears throat> şimdi konuşulacak konu çok önemli e, gelişmeler var. Onları sizlerle paylaşacağım ama şöyle bir gerçek var. Bugün Fenerbahçe başkanlık yarışı her şeyin önünde, her şeyin önüne geçmiş vaziyette. Yani kimin kazanacağı, kimin kalacağı ya da kimin gideceği, kimin geleceği biraz meçhul gibi görünüyor. Ama ben size çok net bir şekilde söyleyebilirim ki kim kalacak, kim gidecek, kim gelecek, başkanlık yarışı nasıl sonuçlanacak, burada kim önemli rol oynayacak? Arkadaşlar flash başlığımızdan da görüyorsunuz. Fenerbahçe Kulübü başkanlığını ya daha doğrusu yeni başkanını Galatasaray belirleyecek. Evet, şaşırmadınız, Galatasaray belirleyecek. İşte megafonlu adam mı? Şimdi geçmiş dönemde yaptığı her şeyin çok mükemmel olduğunu söyleyen kişi mi başkanlık koltuğuna oturacak ya da Galatasaray bunu nasıl belirleyecek? Hemen son cümlemizi e, söylemeden ilk cümleden bunu ifade edelim. Galatasaray Fenerbahçe'yi yener ve de arkadaşlar başkanlık koltuğuna Aziz Yıldırım oturur. Bu kadar basit. Hani olmaz ya, aksi olsa, aksi olursa ne olur? Yani Galatasaray Fenerbahçe'yi yenemezse ya da kaybederse ne olur? O zaman diyelim ki Fenerbahçe Galatasaray'ı yendi. Şampiyon olup olmaması zaten önemli değil de Galatasaray'ı yenerse o zaman Fenerbahçe'nin kongre üyeleri biliyorsunuz rüzgarın önündeki yaprak gibidir. Bu sefer karar değiştirecekler. Zaten biz şampiyon olmuş kadar mutluyuz. Galatasaray'ı takımımız yendi. Başkanımızdan memnunuz. Ali Koç bir yere gitmesin diye başlayacaklar haykırmaya ve Ali Koç muhtemelen başkan olarak kalacak. Yani Galatasaray Fener'i yendiğinde Aziz Yıldırım başkan olur. Tersi olduğunda da megafonlu adam, ekranda gördüğünüz megafonlu adam kaybeder arkadaşlar. Ya tersi olduğunda, yani Fenerbahçe yenerse koltuğunda oturur. Bu, bu gerçek. Bence bu böyle. Peki beraberlik kime yarar derseniz, beraberlik kısmen ortada gibi olsa daha çok bu kişiye yarayabilir. Ekranda gördüğünüz megafonluya yarayabilir. Çünkü arkadaşlar megafonlu emmim diyecek ki bak ben şampiyon oldular ama onlara sahalarında yenilmedim diyecek. Böyle de bir durum var. Şimdi çok fazla buna girmek istemiyorum ama göz ucuyla arkadaşlar az önce bir mesaj geldi. Mesajda da baktım, göz ucuyla baktım.
Galatasaray Fenerbahçe maçının hakeminin sanki sanki arkadaşlar Arda Kardeşler olduğuna dair mesajdı. Bakıyorum arkadaşlar, şimdi söyleyeceğim. Arkadaşlar bu konu önemli olduğu için hemen araya girelim. Evet, Galatasaray Fenerbahçe kulübüne Aziz Yıldırım mı başkan olacak? Yoksa Ali Koç başkan olarak mı kalacak? Ee, bunu Galatasaray belirleyecek dedik ama ben yine aynı e, fikirdeyim. Galatasaray Ali Koç'u Abbas edip yerine Aziz Yıldırım'ı başkan yapacak Fenerbahçe'ye. Bu nasıl olacak derseniz hemen söyleyelim. Galatasaray Fenerbahçe'yi yener ve de hiç şüphesiz Ali Koç Abbas olur ve de yerine Aziz Yıldırım başkan olur. Ancak arkadaşlar, ancak şimdi ekranda görüyorsunuz hakem atamaları yapılmış. Hakemler, daha doğrusu hafta sonu oynanacak olan e, maçları yönetecek hakemler açıklandı. İşte şimdi benim burada itirazım var. Ben bir gün önceki sohbette de söyledim. Kesinlikle dedim, Halil Umut Meler dışında bir hakem verilirse Galatasaray Fenerbahçe maçına ben bunun altında dalga dümen ararım, pislik ararım, üçkağıtçılık ararım dedim. Ve Galatasaray'a karşı oynanacak bir takım oyunların var olduğuna tekrar inanırım dedim. Ve asla ve asla olmaması gereken ismin de Arda Kardeşler olduğunu vurguladı. Ve malum hakem olarak Arda Kardeşler atandı arkadaşlar. Bu şu demektir. Bu Galatasaray'ı doğrayacaklar. Her türlü pisliği, puştuğu yapacaklar. Ben şimdi Galatasaray Kulübü'nden ne tür e, bir tepki geleceğini çok merak ediyorum. Arda Kardeşler ilk yarıda oynanan maçı da yönetmiş. Hatırlayın, Djiku denen oyuncunun Icardi'nin elmacık kemiğini kırmasına bile kadar gidecek sert hareketine ne penaltı vermiş ne de kırmızı kart çıkartmıştı. Aynı Arda Kardeşler yanılmıyorsam Karagümrük, Fenerbahçe Karagümrük maçında da yüzde bir milyon Karagümrük'ün penaltısını hatırlayın. Şöyle şu harekete şuraya gelen topa penaltı vermemişti. Bu adamın hakemliğinin bıraktırılması gerekirken böyle bir derbiye verilmiş olmasının rezalet, skandal olduğunu söylüyorum. Ve bu konuya devam ediyorum ama bu hakem konusuyla ilgili bir ayrı bir başlıkta sohbetim olacak arkadaşlar. Onu da lütfen kaçırmayınız.
Şimdi biz dönelim tekrar konumuza. Yani ben diyorum ki Galatasaray Ali Koç'u pazar günü Abbas eder, Ali Koç'un defterini dürer ve de Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe başkanlığına tekrar gelmesinin yolunu açar arkadaşlar. Evet, maçın hakemi olarak Arda Kardeşler denen baş tetikçiye atadılar. Bu yanlış bir atama. Asla ve asla Galatasaray Kulübü tarafından tasvip edilmemesi gereken bir atamadır ve Galatasaray'ın buna sert, derinden, en yüksek perdeden tepki koyması lazım. Bu tetikçinin bu derbiye verilmiş olmasının manasını, anlamını başka sohbette anlatacağım. Bu Ali Koç'a bir kıyaktır. Ali Koç'a yapılmış son kıyaktır arkadaşlar. Şimdi Galatasaray, yine aynı yere girdim belki ama arkadaşlar, Galatasaray güç bakımından, kalite bakımından, son dönemdeki form durumuna bakılırsa her bakımdan saha ve seyirci avantajını da dikkate alırsak Fenerbahçe'nin kat ve kat önünde arkadaşlar. Şimdi önce şu ekrandaki şu atamayı gördünüz. Ondan sonra ben Halil Umut Meler diyordum. Halil Umut Meler de arkadaşlar Kayseri Konya maçına atanmış. Demek ki Kayseri Konya maçı Türkiye'nin bir numaralı hakemine he, veriliyor ama şampiyonluk maçı Arda Kardeşler denen tetikçiye veriliyor. Galatasaray düşmanı tetikçiye veriliyor arkadaşlar. Şimdi bunu geçelim ve biz dönelim tekrar şu megafonlu adama. Bu megafonlu adam arkadaşlar aslında başkanlık yapamadı. altı yıldan beri her günü fiyaskoyla geçti. Yaptığı tek konu Galatasaray'la uğraşmak, Galatasaray'a karşı kin ve nefret kusmaktı arkadaşlar. Galatasaray'a karşı hakaretler yağdırmaktı. Galatasaray başkanına, yöneticilerine, herkese verdi veriştirdi. Ama maalesef kimse buna dur demedi. Bu kendi ipini ne zaman çekti? Bunun hatırlayın, daha başkan olduğu ilk günlerde Rambo Okan geldi, yanağından makas aldı. O gün başkanlık bunun durumu bitti. Ondan sonra arkadaşlar eline şu megafonu alıp da millete yaptığı konuşmada bunun başkanlığı bitti. Daha bunun gibi onlarca örnek verebiliriz. Başkanlığının bittiğinin resmen bir görüntüleriydi bunlar. Ha, her fırsatta ne yaptı? Camiasını ayakta tutmak, fanatik taraftarları galeyana getirme adına Galatasaray'a saldırdı. Yok işte federasyona saldırdı. Yok ligden çekileceğim dedi. O dedi, bu dedi, hakem dedi. Allem etti, gullem etti. Maça çıkmadı. Yok U on dokuz takımını gönderdim dedi. Yok Galatasaray ülkenin beka sorunudur dedi. Yok işte Galatasaray her türlü pisliğin içinde vardır dedi. Galatasaray başkanının orası burası oynuyor dendi. Dikkat edin arkadaşlar. Galatasaray'a bu kadar hakaret, hakaretler yağdıran bir kişi hiç eleştirilmedi. Hatta söylediğinin hepsinin doğru olduğuna televizyondaki o yorumcular, anlı şanlı yalayıcı, yıkayıcılar hak verdiler. Ya bir kulübün başkanına senin götün başın oynuyor diyor adam. Kimse ses çıkartmıyor. Efendim Dursun Özbek demiş ki depremzedeler için yapılan işte yardımlarda gel benden daha çok yap demiş. Burada bari beni geç demiş. Vay efendim bunu Dursun Özbek nasıl diyebilir? Dememeliymiş. Ya hakaret mi etti? Bir şey mi dedi? Gel depremzedelere benden daha çok hizmet ver, daha çok konut yap demiş. Bu suç değil. Bu suç oluyor. Dursun Özbek'e herkes çakıyor abi. Bir camiaya her türlü hakareti yapan, yalanı, dolanı, iftirayı atan, senin oran buran oynuyor diyen koskoca Galatasaray Kulübü için ülkenin ve Türk futbolunun beka sorunudur diyen kişi hiç eleştirilmiyor. Onlarca eleştirilecek yanı var. Takımını maça çıkarmaz. Antrenörüne sahte rapor alır. O olur, bu olur. Her türlü şeyler olur arkadaşlar. Kimsenin gıkı çıkmaz. Takım sahaya çıkmaz. Federasyonla kavga, onunla kavga. yirmi bin kongre üyesini toplar. Ben ligden çekileceğim der. Kongre üyeleri biz buraya niye geldik? Hani ligden çekiliyorduk der. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Yalan dolan, her türlü nefret, kin, her türlü hakaret, bini bin para abi. Kimse sesini çıkarmaz. Vay efendim Galatasaray Kulübü Başkanı böyle demiş. Vay efendim sen nasıl dersin? Ali abimize, Koç abimize bunu nasıl dersin? Diyemezsin. Ama o orası burası şunu oynuyor, bilmem ne yapıyor, her türlü hakaret. O büyük abi, onun arkasında holding var. Holding varsa istediğini söyleme hakkına sahip. Şimdi ne diyor şey? Geldi Aziz Yıldırım, defterini düreceğim diyor. Göndereceğim diyor. Kıçına teneke bağlayarak göndereceğim diye tabii o zaman söylemişti. Ama burada Galatasaray'ın ciddi olarak Aziz Yıldırım'a kıyak yapması gerekiyor. Galatasaray pazar günü Fener'in üstünden geçecek. Arda kardeşlere rağmen diyorum geçecek. Ya o ilk maçta verilmeyen penaltıyı he? Es geçen bir hakem bu maçta neler yapmaz arkadaşlar. Her türlü rezaleti siz bundan görün artık yani. Pazar günü o maçın ben biteceğine de inanmıyorum, şimdiden söyleyeyim size. Ama her şeye rağmen Galatasaray diyorum ki bu Ali'yi Abbas eder, yerine de Aziz'i getirir arkadaşlar. Göreceksiniz öyle ya da böyle Galatasaray bunu zor da olsa bunu başaracak. Bunu yapacak, bunu yapmalı zaten. Ha, Aziz hangisi daha iyi? O mu kalsın, öbürü mü gelsin? Al birini, vur diğerine. İkisi de Türk futbolu için büyük sorun, büyük tehlike. Öbürü diyor ki ben üç yıl için geldim. Hedef belirlemiş kendine. Galatasaray Avrupa diyor. Avrupa'da şampiyonluk diyor. Öbürü de diyor ki benim için öyle Avrupa mı Avrupa hikaye, onları boş verin diyor. Benim için varsa da yoksa Türkiye Ligi'nde şampiyonluktur diyor. Bitti. Bu kadar nokta. Hiç Avrupa'ymış, Avrupa'ymış, oymuş, buymuş umrunda bile değil adamın. Geldiği zaman gürültü, patırtı, kavga, Galatasaray'a saldırılar bu arada yine devam edecek. Eli mahkum. Çünkü primi bunun üzerinden yapacakları belli. İşte şimdiden ortaya bir Mourinho ismini attılar. Öbürü diyor ki ben de Benitez'i getiririm diyor. Yok diyor sen boş ver diyor. Mourinho için git sen de imzala diyor. Hangimiz kazanırsak o gelir bilmem ne falan. Abi olacak iş değil ya. Al külah ver takke. Bu rezil ortamdan, bu skandal ortamdan bilmiyorum ne çıkar ama hakikaten tablo bu. Ama Galatasaray'ın burada da rolü, hani Galatasaray bu kendi tercihi değil. Galatasaray çıkacak, takır takır topunu oynayacak, başka yolu yok, yenecek. Nasıl olacak onu bilmiyorum, onu anlatacağım öbür sohbette. Ama sonuç itibariyle Galatasaray Fener'i yener. Ali Koç'un, megafonlu adamın defterini dürer, onu Abbas eder. Diğeri de alayla valayla şangır şungur gelir yine. Gelir oraya oturur. Daha oturmadan da Galatasaray'a saldırılar başlar. Aa, onu transfer edeceğim, bunu alacağım. Mourinho'yu getirdim, Zorino gitti, Gorino geldi, o oldu, bu oldu. Şenlik var arkadaşlar. Şenlik var. Ey yavrum hey, ey yavrum hey. Ama Aziz Yıldırım'ın başkanlığı da tabii ki Galatasaray'dan geçiyor. Ali Koç bir şekilde, bir şekilde bu Arda kardeşlerle, onunla, bununla, ki Arda kardeşleri oraya boşuna atamamışlar. Galatasaray'ı yenerlerse, en azından berabere kalırlarsa arkadaşlar bunu koz olarak kullanacak. Anlaşıldı ki Arda kardeşler oraya önceden görevli olarak gönderiliyor. Diyor ki kardeşim benim başkanlığım derbiden geçer. Ben derbiyi kaybetmemeliyim. Kaybedersem işim biter. Ne olursa olsun vur, kır, parçala ki yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ya siz Arda kardeşleri bu maça nasıl verirsiniz ya?
Bu maça nasıl verirsiniz? Galatasaraylıların herhalde kat sayısını yükseltmek, sinir uçlarıyla oynamak için böyle bir atamayı yapıyorlar. Ama her şeye rağmen Galatasaray bunların hakkından gelmek zorunda. Sonuç ve noktayı koyalım dilerseniz arkadaşlar. Ben diyorum ki Galatasaray her türlü dalga dümene, puştuğa rağmen, abidik gubidik numaralara rağmen, yok tetikçi Arda kardeşler, Galatasaray düşmanı Arda kardeşler, o bu bilmem ne. Bunlar ha bunlar varda da dolap çevirmişlerdir, onu da size söyleyeyim. Bunu, bütün bunlara rağmen Galatasaray yenecek, hem de eze eze yenecek, yenmek zorunda. Bu Abbas'ı Abbas edecek bu adamı. Bu adam çünkü Galatasaray'a yaptığı hakaretlerin, yalanın, dolanın, iftira, iftiraların hesabını verecek. Verecek ve ondan sonra da Aziz Yıldırım başkanlık koltuğuna oturur. Orası da ayrı bir dava. Dedikten sonra ben noktayı koyuyorum değerli kardeşlerimiz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Maalesef tablo bu. Hiç hoş şeyler değil. Bunlar gider ayak yine dalga dümen her türlü abidik gubidik işleri çeviriyorlar. Ama ben ne dedim arkadaşlar? Kuş kuşluğunu, kış kışlığını, puş puşluğunu her zaman yapar. Unutmayın, su uyur, kuşlar uyumaz arkadaşlar. Bu da bir gerçektir. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderirken diyorum ki Galatasaray megafonlu adamı Abbas eder, yerine de diğeri gelir arkadaşlar. Bu kadar basit. Ve maalesef bu da Galatasaray'ın bir tercihi olacak. Yapacak bir şey yok yani. Hepinize enişten sevgiler, selamlar, hoşça kalın.